Dikkat! Bu bir uyarı. Eğer bu videoyu oruçluysanız izlemeyin. Çünkü çok fazla yiyecek ve içecek var videonun içinde. Sizin günahınızı boynuma alamam. Kendi günahlarım yeter. Herkese selam. Daha yeni girişi çekebiliyorum. Bugün arkadaşımla buluşacağım. Arkadaşımın doğum gününü kutlayacağım. Ve bununla böyle bir vlog yapmak istedim. Bu arada saçımı böyle kestirip boyattım. Nasıl olmuş? Zaten fark etmişsinizdir çoktan. Şimdi makyaj yapacağım. Sonra bu arada arkadaşımın yani doğum günü kutlayacağımızdan haberi yok. Belki anlamıştır. <laughs> Bilmiyorum. Böyle pasta falan alıp piknik gibi bir şey, konuşamadım. Piknik gibi yapacağız yani. Güzel olur diye düşünüyorum. <laughs> Ee, sonra işte çıkacağım, pasta alacağım. Annemin bir işi var. Sonra beni bırakacak. Orada da vloglayacağım. Hani arkadaşlarım siz böyle çek falan dedi. Dedim tamam, çok mantıklı, çekeyim. O zaman şimdi makyaj yapalım.
Make a perfect circle. The red of your lips, the shape of your hips. I'm alone with my body. I'm shooting your name in my head. I'm shooting your name in my head. The color is blue, so everything is true. I believe time.
Yeniden selam. Şu an anlık olarak bir kargom geldi. Onu açacağım. Cüzdan ve çanta söylemiştim. Bir sürü şey var. Gözü. Beğendim. Ben Trendyol'da aldım. Şey diyorum. Alta linki bulabilirsin. <laughs> Şimdi buna geçeceğim. Ay şurada da bir tane küçük bir cebi var da bu bilmem ne kadar kullanışlı orası. Bir tane çanta söyledim. Şimdi bu bayağı büyükmüş.
Gözükmüyor. Böyle mi?
Hı hı.
Aa evet böyle. Ama nereden açılıyor bu?
Tak koluna ikisinde.
Oha, içi bayağı iyi.
Rengi çok güzel.
Ben de rengini beğendim. Tam yazlık.
Bu arada bir sarı tutkum var.
Ya normalde sarı çok sevmem de bu çanta da hoşuma gitti. Size de göstereceğim. Çanta böyle. Çok beğendim. İçi de iki gözlü. Burada ne giyeceğimi, giydiğimi göstereyim. Altıma şöyle bir İspanyol paça tayt giydim. Üstüme düz bir siyah crop giydim ama hani takılarla falan böyle süsledim. Bir de şu çantayı alacağım. Bunun içinde böyle piknik örtüsü falan, tabak, öyle zımbırtılar var. Birazdan çıkarım. Şu an birkaç işim kaldı, sonra çıkacağım. Çıkınca görüşürüz. Selam. Anne. Evet, artık annem de ünlü oldu. Babamı da çekmiştim. Pasta aldık. Gidiyoruz ama aşırı trafik var ve anneme bir işi var. Daha saat on iki buçuk. Ben arkadaşımla bir buçukta buluşacağım. Bir saat. Artık arabada çürüyeceğim gibi geliyor ve iğrenç trafik var. Hava çok sıcak.
Sanki sen kullanıyorsun arabayı.
Olsun ama ya böyle çok rahatsız edici. Öyle yani. Kızlarla buluşunca çekerim. Yani umarım geç kalmazlar. Ben orada yoksa beş saat bekleyeceğim ama aşırı garip bir planımız var. Yani çok gerginim, kesin bozulacak. Zaten Azra anlayacak bence. Çünkü zeki kız yani. Doğum günden bir gün önce buluşuyoruz ve biz diyeceğiz ki geç kaldık falan. Yani böyle saçma sapan şeyler olacak. Umarım sıkıntı çıkmaz ve güzel bir sürpriz olur. Yani umarım. Ve pasta aldım şimdi. Pastayı da şey büyük aldım bence. Yani biz onu yemeyiz kesin. Bilmiyorum ne yapacağız ama yani tekli pasta almak istemedim. Bir de sanırım tekli pasta yoktu. Yani iki tane tekli pasta alayım diye düşündüm. Dört kişiyiz ama yoktu galiba. Var mıydı? Ben görmedim.
Yoktu.
Ne kadar düzgün duruyor. Video çekti ya, böyle dimdik duruyor, gülüyor falan.
Tabii boynumda falan kırışıklıklar çıkmasın.
Normalde, normalde hiç öyle değil yani.
Çok önemli.
Birazdan görüşürüz. Şu an aşırı gerginim. Beni duyuyor musunuz bilmiyorum. Çünkü Rabia geç kalıyor. Ve bizim yer tutmamız ve hani ortamı hazırlamamız lazım ve ben tek başıma şu an burada bekliyorum ve bu beni çok geriyor. Çünkü genelde burada değilim yani. Bu tarafta pek arkadaşım da yok. Bu taraflarda dolaşmıyorum, gezmiyorum. Ee, ve tek başımayım. Dışarıda çekmek beni zorluyor. O yüzden böyle bir açıda çekiyorum. Üzgünüm. Rabia gelince birazdan onu döveceğim. Göreceksiniz zaten. Evet, gerizekalı burada. Evet, evet. Geliyor salak. Harika. <laughs>
Şu an çok heyecanlandım.
Masa örtüleri nasıl çok şekilli değil mi?
İlk defa vlog çekiyorum. Neyse.
Hadi konuş. Maskeni çıkarmayacağım.
Evet, çıkarmayacağım şimdi. Kızlar gelince çıkartırım. Şimdi buluştuk arkadaşlar.
Evet geldi geri zekalı.
Elif ve Azra'yı bekliyoruz. Bana gerizekalı diyene bakın Allah aşkına. Elif ve Azra.
Pembelerim aktı duş alınca.
Kanka güzel olmuş. Elif ve Azra'yı bekliyoruz. Azra'ya sürpriz yapacağız.
Biliyorlar bunu yüz kere dedim ha.
Aa, benim haberim yoktu, kusura bakmayın. <laughs> Kapatıyorum.
Ağlayacağım ben. Ağlayacağım ben. Yeah. Kanka üç tane yakabildim, sönüyor.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Hadi üfle, sönecek.
Dilek tut, dilek tut, dilek tut.
Tuttum.
Tamam. Az Azra'ya hediyesini verelim.
Keşke daha güzel Azra'ya verilmedi.
Hediyesini verelim.
Azarcığım.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Azra iki doğdun aşkım.
Aşkım.
Hadi aç bakayım.
Aşklarım falan.
Sonra milleti tanıtacağım.
Tamam.
Anam.
İyi de önceki
Sı
Kanka bir vlogda da
vloglarında tanıttın ya.
olsun olsun.
tanıtmıştın.
Bu arada
Be-
Şunu güzelce
Desin.
beni
örtseydiniz ya.
sığabiliyor muyuz?
sadece deneme birincisi olarak tanıtmıştı bu arada. Ben Beni de yirmi kere
Sığabiliyor muyuz buraya arkadaşlar?
Varız ya.
tanıtmıştın. Ve ben artık
Duyuyoruz canım.
Aç bakalım beğeneceğim mi?
duyuyorum.
Ay dur.
Beğenirim tabii, niye beğenmeyeyim?
Çakmak burada kalmış kız.
Aman ya Rabbi, bu ne tatlı bir şey böyle.
Aman ya Rabbim. Değil mi? Hepin hepsini. Ben...
Oha, çok havalı bir şey bu.
Ha, tamam. Beğendin mi?
Ben bu çantayı taşıyacak kadar havalı mıyım gerçekten?
Evet. Evet öylesin.
Beğendin mi?
Kanka yazın takarsın.
Evet, beğendim.
Çok güzel bence. Çok şey bir şey.
Bence sen çok iyi.
Açılışı çok zor göstereyim.
Evet şimdi burada Azra var. Azra doğum günü kızı. YouTube videoma herkes merhaba desin. Burada Elif var. Elif saçını kestirmiş. Çok iyi olmamış mı? Wow, çok çok seksi olmuşsun Elif.
Evet abi, aşırı.
Eyvah.
<laughs> Merhaba. Burada Rabia, Rabia gördünüz.
Kanka beni çekmiyorsun.
<laughs> Aç.
Evet.
Evet. Selam arkadaşlar.
Bu da ben. Evet şimdi yemek yiyeceğiz. Videonun başına uyarı koymuş olmam lazım. Oruçlular izlemesin diye. Evet. Görüşürüz.
Yemeği de gö-
<laughs> Kanka benim de hep yüzüm böyle baksana. Evet biz yemeğimizi yedik arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Şey olur ya. Ne bir tane düğünde yemek yiyorlar.
Şey yapalım.
Merhaba Beril'in kanalı.
üç yıl sonraki halimize.
Asla az daha gözükmüyor mu az daha? Gel şöyle.
Gel yat bacağıma.
Hayır hayır şöyle azıcık
Bayağı sosyal mesafe.
Ay niye sosyal mesafe?
getir get şey.
<laughs> Saçın çok güzel.
Değil mi ya? Vallahi ben de bayıldım he.
Benim seksi pembe saçlarım aktı biraz.
Ama seninkileri de beğendim ben.
Rengi de güzel. Rengi çok güzel.
Bence de çok güzel olmuş.
Evet.
Ben işte böyle bir renk hayal ediyordum saçlarımı yaparken.
Akınca daha güzel olmuş. <laughs> Çıkan turuncu.
Ama sen kuaföre yaptın.
Maymun gibi gülüyorum. <laughs> Evet.
Ben
Oha. Ot ne?
Evet.
Aynen ve biz kiloluyuz, millet sporcu.
Kusacağım amino asit.
Şu an, şu an çok huzurluyum.
<laughs> Öyle şeyler yapıyorlar.
Huzurlu musunuz arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Çekiyor muyum sana?
Bana böyle bir çöküyor. Düzgün çek artık bize.
Evet ve ben şu an yatıyorum ya.
Ama huzurdan çok hüzün çöküyor nedense.
Elinde
Bir sakinlikle beraber.
Ben senin telefonda çok şişko çıkıyorum lan.
Ne çöküyor?
Yüzüm çok şişko çıkıyor.
Hüzün.
O bana da oluyor arada böyle bir
Uzun zamandır böyle yapmak istiyordum. Böyle şu an gökyüzüne bakıp ağlamak istiyorum.
Mesela böyle şu anda gülüyorum. Yani bu güzel ortam böyle
Çok mutluyum. Arka,
Bundan sonra çok sık
hani
arkadaşlarımla.
zamanlarda buluşmamız lazım.
Abi kopmayalım da böyle buluşalım. Çok güzel olur.
Kopmayız biz.
Kopmayız.
koptular.
Kopmayız. Aga ama biz ortaokul, lisede de kopardık koparsak.
Koptuk.
Evet, doğru.
Vallahi bir şey diyeyim, biz pandemide grupta falan da pek konuşmadık.
Kopan koptu.
Ona rağmen kopmamış.
Biz attım ya geçen abi, bir yıldır buluşmuyoruz, hala aynı yakınlıktayız. Böyle de öyle bir şey.
Evet.
Ha öyle
Öyle
Ama
valla.
yani.
buluşmayan insanlar konuşarak buluşmamaya devam ediyor.
İnsanlar, arkadaşlar böyle arkadaşlıklar yapın.
Biz onu da yapıyoruz. Biz hani dondurma şeyi yaptık.
Daha güzel.
Abi ya resmen
Yo geri bul.
Bir şey
T M'den hazırlanıp
şey gibisiniz.
diyeceğim, o çocuk T M değil mi?
T M'den hazırlanıp son sene sayısala geçmiş ve öyle.
O zaman zeki.
Aga çocuğu buluyoruz.
Ya.
Vallahi hayatım kurtulur ha.
Uzadı mı acaba?
Vallahi kanka.
Boyu uzadı mı? Abi Beril dondurma kutusundan bir döndü.
<laughs> Ay çok komik bu.
<laughs> Biz böyleyiz.
Of, kapıyorum.
Ya çıkaramıyorum.
Özel bir yeteneğiniz var mı?
Anime sesi çıkarabiliyorum.
Niye? Niye? Arigato.
Görüş. Hadi. Azar gidiyor.
Hadi görüşürüz Azra. Görüşelim. Öpüyorum, hadi bay bay.
Daha çok konuşalım bak.
Aynen, hadi bye.
Hadi görüşürüz. Abi düz yürüyün, buradan geçemeyiz.
Abi manyak.
Abi salak mısınız?
Geçelim. Kanka dur şimdi.
Kanka bekle, ışık yanacak şimdi, geçeceğiz.
Şundan sonra geçelim mi?
Geçeceğiz, evet, geçelim.
Korkuyorum.
Bakın sakin olun.
Aa, bak.
Geçin. Geçin geçin, koşun koşun.
Ağlayacağım, çok gerildim anne. <laughs> Arkadaşlar biz eve gidiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar Azra bizi terk etti. Biz metro ile gideceğiz galiba. Umarım metro binebiliriz. İllegal, wow. Wow. Bu fakirin metro kartını dolduracağım. Ya basacağım sanırım, buna da basacağım. Çünkü ben bir zenginim.
Mal ke- Ay sesim nasıl? Ben kendi metro kartımı kendim doldurabilirim.
<laughs> Ha, tamam.
Kartım yok. Ben size
Tamam kanka,
Benim
vereyim
ben sana
var.
parasını.
basacağım.
Hayır paraya gerek yok. Bu salak diyor ki bunun metro kartını dolduracağım.
<laughs> Oha.
Niye dolduracağım?
<laughs> Şey, metro kartı banka kartından dolduruluyor mu?
Abartma seviye.
Bütün paramı banka kartı.
Salak öyle bir şey yok.
Biliyorum olmadığını, salak dalga geçiyorum.
kırk yılda bir bindiğin için metroya vereyim.
<laughs> Hayır bu arada ben çok biniyordum okuldayken.
Ben de.
Okul şey biniyordum, bir durak gidip mal olduğum için.
Ay canım Rabia her sabah bu. O kadar özlüyorum ki o sabahları.
Ya evet, benim aklıma ben de gerçekten.
Bu da yürüyordu işte.
<laughs> Aga ben bir durak biniyordum Özce'deyken, iniyordum yüzüncü yılda. Batıkent'ten yüzüncü yıla.
A- abi seni annenler alıyor çünkü köpekler var <laughs> evinin orada.
Hayır hayır şeyden bahsediyorum. Lisede.
Ha.
Ki o köpeklere alıştım artık. Köpek yok artık bizim orada o kadar ve full yürüyorum ben neredeyse. Burada maskeyle piştim. Hava nemli nemli.
Yağmur yağacak. Nemli.
Rabia dedi ki nem var nem.
Ay pardon.
Demiştim.
Nem var. De.
Bu benim kanalım. Ortada olduğuma göre.
<laughs> Öyle yani. Evet. Bu arada abonem artıyor biraz video attıkça.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar burada abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Çanları da açalım çın çın.
Kanka burada üç sene önce bir tane daha videomuz vardı Sur üzerine.
Evet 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 hatırlıyorum.
Ha, ben yoktum onda.
Yine çıkışta biz Beril'le
Nasıl yoktun?
He, tavuk dünyasına falan vardı.
Azra vardı.
Vardın. Annem sosyal medyada küfür etmeme ve argo konuşmama kızıyor.
Ne önceden?
Evet, insanlara kötü örnek olmuyoruz.
Ay Twitter hesabımı bulmuş.
Çünkü gerizekalı insanlar internetteki insanlara şey örnek alıyor.
Annem Annem Twitter hesabımı bulmuş. Twitter hesabımda ne? Bok mu yazmışım? Ne? <laughs> Diyor ki ne biçim yazıyorsun bunu böyle. Sonra annemin hesabını bula engelledim. Nereden yürüyoruz?
Elif sürekli bana araba çarpacakmış gibi kolumdan tutuyor yalnız.
Abi ben herkese böyle yapıyorum. Az da, buna da yaptım az önce.
Evet.
Şöyle tutuyorum.
<laughs> Göster.
Böyle. Böyle yürüyorum.
Korumacı erkek. Wow.
Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar Rabia gidiyor.
Çok çok gerildim az önce, korkunç bir şey oldu. Bye. Bye.
Hiçbir şey olmadı.
Çok gerildim.
Bunlar boş boşuna
Çok
Gelmemiş hala
gerildi.
gerildim.
benimki ama ben gidiyorum.
Gelmemiş. Binemeyeceğim diye çok korktum.
Abi bineceğiz, saçmalama.
Çok korktum. Bizi almıyorlarmış. Yaşımız tutmuyormuş, haberim yok.
Salak bin bastık kartı salak mısın?
Ama bastı, evet. Teklik bir şey var. Neyse biniyoruz şimdi. Evde görüşürüz.
Aa, bak boş. Ben gidiyorum.
Bunu bana attırmayacaksın, çok yakın. <laughs> Elif gidiyor.
Hadi bay bay.
Bye. Selam. Eve geldim şu an. Gördüğünüz üzere. Saat altı buçuk falan. Bugün gerçekten aşırı güzeldi. Hani bilmiyorum, o zaman sonra bu kadar huzurlu hissetmemiştim gerçekten yani. Eee, çünkü buluştuğum arkadaşlarım benim yıllardır olan arkadaşlarım ve gerçekten en gerçek arkadaşlarım diyebileceğim kişiler. Onları buradan tekrardan öpüyorum. Eee, yani bugün vloglayı ben vloglayabildim bence. Bilmiyorum hani o kadar da kötü değildi diye düşünüyorum. Sadece dönüşte metroda gerçekten orada sinir krizi geçirecektim. Aşırı gericiydi yani. Ama onun dışında iyiydi bugün, bayağı güzeldi yani. Bugün de vloglamak güzel oldu. Böylece hani hatıra şekli oldu. Bence yani. Ee, umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Hani güzel editleyip vloglamışımdır inşallah. Ya. Ee, o zaman bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Aşağıdan kabın, kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Yandan çanı açabilirsiniz. Ayrıca bana fikir ve önerileriniz varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. O zaman görüşürüz.